Evet. Hepinize merhabalar. Bugün draft'tayız. Draft serisi YouTube çok boş kaldı. Draft'a başlayalım dedik artık. Bugün draftımızın challenge'ı en iyi driblingçiler. Yani burada tık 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 Ronaldinho'ları göreceğiz. Diziliş olarak sene çok fazla meta olan 5-3-2 var ama pek de 5'li oynamak istemiyorum. Ama 5-3-2 yapacağız, yapacak bir şey yok. Kanat almadık. Bir tane joker hakkımız var sadece. Dribbling en yüksek kimse onu alacağız. Burada Phil Foden. Dribbling yüksek ama <coughs> yanlışım yoksa oynayamıyor. Yapacak bir şey yok ama 90 dribbling'i olduğu için onu almak zorundayız. Yani düz dışarıdaki dribbling'den bahsediyoruz burada. Yine dribbling olarak da Di Natale geldi. Güzel geldi. Burada iyi denk geldi. Kadro bakalım. Nasıl bir kadroyla bugün draft'ı winlemeye çalışacağız. Burada Balogun 85-85 Boniface'le. Genel dribling'e bakalım. 89 86 Boniface'i yapıştırıyoruz buradan da. Gölge basılmış bir Boniface. Tehlikeli. Orta saha. 85 driblingle Gavi geliyor MO'ya. Diğer MO'muza. Evet, buradan da Bentancur'u alıyoruz yanlışım yoksa doğrudur. Joker kullanmalık, umarım kart gelmez. Olabildiğince Joker'siz istiyorum. 81 dribbling, 74-72 Latvian geldi. Sol bek önemli bir yer. İyi kartlar lazım. 74, 75, 75, 74 dribbling, 75 dribbling. Sosa'yı alacağız buradan da. Stoper'de bir tık önemli <laughs> dribbling. Yani tehlikeli kartlar var. Umarız iyi şeyler gelir. 72, 67, 69, 75. Hateboer geldi. Kimya da birazcık sıkıntıya biniyor. Bakalım. 80 dribbling, 65, 66, 63, 68. Azpilicueta iyi kart geldi. Bir tık ağır ama yapacak bir şey yok. Diğer stoperimiz 75 dribling'de Pavard. Benjamin Pavard. Burada da Akanji oluyor. Aynen öyle. Premier Lig'den geldi yine. Yedekler <laughs> umarım güzel gelir. Kalede şeyimiz yok. Kalede de ya buna benzer ne yapılabilir? Refleks yapılabilir dribbling olarak. Refleks'e de en iyi. Burada Castells'le Rulli aynıymış. İkisi arasından herhangi birini alalım o zaman. Hangisi uyuyorsa. Lig 1 daha lazım galiba. Devam edelim. Yedeklere geçtik. Abedi Pele geldi buraya. Abedi Pele ve Debinha'nın eşit. Fakat Abedi Pele'nin 91, Debinha'nın 93. Bu kötü oldu biraz. Ama zaten ikisi de bağlanmıyor. Yani MOO yok kadroda, o yüzden çok da koyamayacağız gibi zaten. 88 var Trincao.
O geldi. Ya Mbappe'ler görsek eğlenirdik en azından. 86. Xavi Simons geldi. Diğer tarafta bakalım. Beke. Burada sanırım şey geliyor. Kadro çok çok kötü olacak gibi duruyor. Hadi bakalım. Dribbling konusunda. Zadrazil daha yüksek galiba. En yüksek o, aynen 80. Burayı açıyoruz. Oo, Süper Lig paketi açar gibi bir şey olduk zaten. Brahim geldi buradan da. Yani hiç mi oynayacak kart? Of. Abi Vinicius mu yoksa Abedi Pele mi? 93-91 Vini. Yani gerçekten sevindim ona. Forvet de oluyor. Di Natale Vinicius iyi olacak. 84-84. Hadi Alfonso 85. 85 eşit. Ya burada <coughs> neye bakabiliriz diye düşünüyorum. Reaksiyona bakılabilir. Ya burada bonusu kullanmak isterim de Bundesliga'da da zaten kart yok. Ama Joker'i burada kullanacağım ya maalesef. Alphonso Davies'i almak zorundayım. Burada sanırım Saint Maximin açık ara birinci. Güzel bir stoper lazım ama savunmaya hiçbir şey vermedi. 79 var. Daha yükseği de yok sanırım. Kalede de reflekse bakıyorduk. Çok da bir şey vermedi burada da. Ramsdale geldi. En azından Premier Lig belki bağlanır. Şimdi Vinicius'u buraya koyalım. Defansif orta saha yok, gerçekten şaka gibi. Sağ beke koyabilecek bir <laughs> kartımız var mı bakalım. Şeyi oynuyor aslında. Şeyi oynasın. Sıkıntı yok. Ramsdale'ı kaleye koyalım. Kimyayı bir tık toparlamaya çalışıyoruz ama orta saha koyamadığımız için sıkıntılardayız yani. Zar 51 pace'le oynatmak istemiyorum ya. Çok sıkıntılı geldi kartlar. Hocamızı da kadroya uygun seçelim hemen. 16 16 16, yani hepsi aynı. Bence Peyras daha karizmatik bir abimize benziyor. Geçelim şimdi drafta. Yedeklerimizi ayarlayalım. Oyun içi değişiklikler yapacağız yüksek ihtimal. Brahim'i de koyalım. Saint Maximin de burada yedeğe girer mi? Girer. Xavi Simons yerine ben koyarım şahsen. Takım yönetimine gelelim. Şimdi kısa pas oynayabilirdik ama defans yapmamız lazım bence bu kontrol, yani takımda çünkü sıkıntılı bir taktik. Yani kadro da çok kötü. Oyuncu forvet kalsınlar. Saate 9 vermeyeceğim. Bentancur burada iki yönlü kalsın. Gavi de iki yönlü kalsın. Sen tutucu kal. Kanat beki kal. Aynen. Toplu böyleyiz. Şeyi Şeyi de kanat beki oynar aslında yani. Bunlar defans oyuncusu olsun. Burası toplu oynayan defans olsun. Toplu oynayan defans Azpilicueta yaparsak yani kötü durmuyor taktik. Umarız winleyeceğiz burayı. Bu taktikle de neler yapabiliriz bakacağız. Bakacağız. Çok kritik. Umarız bizi yormaz bu taktik. Birazcık da tedirgin edici. Umudumuz winlemekten yana. İlk maça geçelim bakalım. Rakibimiz geliyor bakalım. Geçmeyelim. Courtois. Yani karşımızda da çok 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 üst düzey bir kadro yok bence. Yani yenebileceğimiz bir kadro. Mantıklı bir şekilde değişiklik yapmak istiyorum da şimdi yapmayacağım. Bir başlayalım maçı. Sonrasında bakılır ona. Vinicius fark yaratacak gibi hissediyorum ya. Abi Di Natale'nin bu plase trade'i gerçekten mükemmel bir şey. Özgürlük. Bu arada yan hesaba da Gov'u çıkarttık. Onu da çok güzel bir paket açılımı şeyi videosu var. <laughs> Onu da bir koyacağız. Yine V'ler istediğimizi alamasak da Vinicius tokat manyağı yaptı Di Natale. Ama hocam olmadı yani Di Natale. Hiç yakıştıramadım, offside'miş zaten. Bu arada penaltımız galiba şey oldu. İptal oldu. Şimdi burada beşli oynarken en çok dikkat etmemiz gereken şey kanatlardan adam kaçmaması. Çünkü bekleri ofansif oynatıyoruz. Bekler ofansif olunca da bu sefer geride kalabiliyorlar. Aldım. Attım sola. Alfonso ile geliyorum. Vinicius. Yani yeşil atamasak bile atıyor yani bu kart. Vinicius, bayılıyorum Vinicius'a. Okey. Di Natale 3-0 dakika 11. Yani artık quit gelir mi acaba? Artık quit gelmesi lazım. Sen o topu bana ver. Alfonso. Adamı bayılttı hocam. Di Natale'nin bu pası peki? 10 üzerinden kaç? Oo, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Adam öldü. Rıza Baba yani. Harry Maguire her yerde böylesin. Bir de Arjantin forması. Hiç yakışmış mı sana? O zaman sol üst rakibin aklının içindeyiz şu anda. Evet, yani bu kadar. Gibi onu ya. Şuş.
Bir penaltı daha. Yine toplu olmadığımız bir yerde penaltı aldık. Yani kral. Kare spamlayarak oynuyor galiba. Bak bu da ortaya mesela. Bu adam atlayacak şimdi, tamam mı? Ortaya. Neden? Çünkü biliyor bu adam benim köşeye vuracağımı. Gereksiz. Gerek yok. Yani hocam. Yorumsuz. Ama yine orada bir tackle var. Yani Di Natale'de atsın ama yani kral 6 oldu artık. Neyi bekliyorsun ya? Draft görevin falan mı var? Gizli ajan mısınız? Mes'ten de olabilir. Evet. La. Ho, rakipli. Saygısız herif. Alfonso. Vinicius. Bir de kırmızı. Bir de kırmızı. Bize daha iyi yani gol oluyor. Daha zevkli. 7 oldu mesela. Alphonso Davies. Kafada attık. Atmadığımız gol şekli gol. Çok iyisin. Çok iyisin Vinicius. Reis ne oldu? Quicklesin mi ya? Oo. Abi nasıl offside ama offside <laughs> olmaması lazım. Ya adamla dalga <laughs> geçiyoruz. İnanılmaz ya. Çıktı. Deli mi bu adam? 8. Yani galiba 5 şaka. Beşiktaşlara buradan saygımız var. Beşiktaşlar şu an krize girdi. Şu an chatte Beşiktaş varsa izleyen Beşiktaşlardan özür diliyoruz. Sadece mizahtı yani kara mizah. Bu arada daha yedekler var anasını satayım. Bu maç sokmadık bile yani. Sokamadık. 8 tane attık. Ne ara bitti biz de bilmiyoruz. Go next o zaman. Natale. Neler yapıyorsun? Di Natale. İşte bu İtalya'nın Pisa Kulesi bu adam. <laughs> Aslanım. Çok güzel. Çok jeneriklik bir golle farkı bire çıkardık. Klas. Klas adam abi. Klas adamın havası bir ayrı oluyor ya. Oo, herkesin arasından geçip uzağa vurursan ama kral. Sonra da büyük hata yaparız yani. Nakata güzel. Orada beki koşturacağımı düşündüğü için hızlısından pas attı da. İstediğini alamadı en azından. Vinicius aradan artık yazar ya. Vinicius artık yazar yani. Artık yazar yani hocam. Artık yazar, ırkçılık yok ben buradayım diyor. O tilt dansını da yapıyordu. Yapa yapa yaptırmadılar hocam. Bu basın yaptırmıyor yani. Basın bunlara izin vermemesi kötü. Başka ne diyebiliriz ki? Abi Bentancur direkt bir üçgen atarsın diye ümitlenmiştim senden ama. Bu da olur.
Değil mi? Değil mi? Bu da olur hocam. Bu da olur. Bir tane daha saplar yani Vinicius. Ama dans et artık. Değil mi adam? Bu ne? Sen köpek misin, kulak sallıyorsun? Neymar'ın değil miydi bu? Bu adama niye vermişler? Abi bu adamın bu plaseleri beni bitiriyor. Suyu yap, suyu yap, suyu. Orta, evet, evet. Superman devrede hocam. Yani ben böyle bir kart hatırlamıyorum ya, bu ne? Resmen dayak yedik yani. Kevel. Kevel o çok iyi dribbling, pas atacak. Vurmayı tercih etti. Son saniyede bir gol. Korkuttu. Korkuttu ama 2 de biniyoruz. Üçüncü maç. Bakalım neler yaşayacağız. Çok heyecanlı gerçekten üçüncü maç. Zirvesindeyiz yani. Heyecanın zirvesindeyiz hocam. 4 gelir mi? 4 gelirse ödüllerden ne verir? Yani bir Mbappe. Ebesinin ama. Abi yalnız o Bellingham beni korkuttu ya. Snyder da var. Hadi Sacha Boey stoper neyse de. Hocam o ileri at ne öyle ya. Yani tedirgin olmamak elde değil bence. Neler yapıyorsun savunmada? Vinicius Junior bak. Bu çocuk inanılmaz bir çocuk. Bu çocuk Brezilya'nın yeni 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 mafyası hocam. Böyle bir şey yok. Atacaktık. Di Natale'yle atmamız lazım. Peki mesela bunu atsak hocam. Mesela bunu atsak yani ne olur acaba yani? Mesela. <laughs> Yani işte Di Natale farkı hocam. Her zaman söylüyorum. O arkasına bomboş. Tık tık 4. Quit gelir mi? Gelmedi. Gelmedi. Heyecanlı bir arkadaşımız. Bir tane attığı için özgüven geldi tabii ona. Kıtman lazımdı be oğlum. Alphonso Davies var. Fark eder mi? Fark ederse kahrolayım mı dedim. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Selamlıyor, halkı selamlıyor. Brezilya'ya selam yolladı. Irkçılara not racism. Ondan. <laughs> Not racism. Irkçılık yapmayın hocam. Tamam. Anlıyorum. Yiyeceğiz galiba. Bu oyun bu adam bu oyun bu adamı bak bu oyun adamı paranoyak eder. Bitir artık. Oğlum paranoyak eder bu oyun adamı ya. Bitirmedi ya 2 saat. Kafayı yersin.
Devam, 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 devam. Go, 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 go. Son maç. Son maça giriyoruz. Kadroyu görmedik bu sefer, görmeden geçtik. Ama bakalım kimler var. Gavi yerine bir Debinha ile başlanabilir ya ama Phil Foden. Foden'la gol alalım. Foden. Foden. Uuu bak. Bak orada gelişini vuracaktım normalde ama top çok kötü geldi. O yüzden vurmadık orada. Yani orada vurmadık, <laughs> iyi ki vurmamışız. Yalnız o fake şut üstü şut da çok iyiydi ya. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Çok güzel gol be. Çok jeneriklik bir gol. Quit geliyor. Ve bu draftı winliyoruz. Yani yakıştı. Yakıştı bence. Güzel bir draft. Güzel bir content başladık. Yani zaten YouTube'da yapılan bir content ama bence bizim gözümüzden de olması güzel. 4 ödülleri umarız güzel bir şey verir. Nadir oyuncu paketi güzel de altın paket yakışmadı yanına yani. Neyse bakalım. Altın paketiyle başlayalım. Zaten buradan bir şey atacağını düşünmüyordum. Bir gölge mölge atsa belki oradan parayı kırarız. Yani hocam Süper Lig geldi. Onu bir yukarı atalım. Bir şey gelmedi oradan. Bu paket önemli. Bu paket kritik bir paket. Umarız Walkout verir. Walkout vermedi. Meo, İspanya, Garcia. Alex Garcia geldi. Arkasında pahalı bir şey var mıdır diye bakıyorum ama sıfır yani. Maalesef. Böyle bir VL geçirdik. <laughs> VL diyorum. Bir şey geçirdik. Draft geçirdik. Bence win olmasa da içerik olarak güzeldi. Maçlar keyifliydi. Ödüller fena değil. Kötü attı ödüller yani, yalan yok. Yapacak bir şey yok. Yine de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Daha fazla draft içerik önerisi için aşağı yorum atmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.